Projemizin temel atma töreninde bir araya geldik. Sizleri burada ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Burayla ilgili ayrıntılı bilgi vereceğim ancak izniniz olursa belediyemizin bazı çalışmaları ile ilgili de hem Genel Başkan Yardımcımız buradayken ben bir bilgi vermek istiyorum. Birkaç konuda sizleri çok fazla sıkmadan anlatacaklarım var. Tabii Sayın Genel Başkan Yardımcım, biz güllük gülistanlık bir belediye devralmadık. Tedbirleri uygulamak zorundaydık. Bunun sonucunda tarihinde ilk kez bütçemiz 56 milyon lira gelir fazlası verdi. Ve o gelir fazlası özellikle 2020 yılında hiç öngörmediğimiz bu Covid sürecinde bizim rahat nefes almamızı sağladı. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim hiç abartmadan. Covid döneminde bütçesine göre en fazla harcama yapan belediye Bolu Belediyesi oldu. Dezenfeksiyon işlemlerine biz Covid'den çok önce başlamıştık, ilk vaka görülmeden. Bütün okullar, kamu binaları defalarca dezenfekte edildi. O süreçte tam 30 bin adet gıda kolisi dağıttık Bolu'da. Şu ana kadar dağıttığımız maske sayısı 2 milyona yaklaştı. Türkiye'de en çok destek veren belediye biz olduk. Hala da bu desteğimizi toplu taşıma sistemimize sürdürüyoruz. Yine bu sene bazı rekorlar oldu. Mesela biz Bolu Belediyesi olarak tarihimizde en fazla bir yılda 9 park yapmışız. Ama bu sene 25 adet parkı tamamladık, yeni park. Önümüzdeki yılda yaklaşık 20 ayrı park yapacağımızın müjdesini şimdiden verebilirim. Bu parklar sayesinde Bolu'muz yaklaşık 120 bin metrekare yeşil alan kazanmış oldu. Yine Fen İşleri Müdürlüğümüz hedeflerini tamamen tutturdu. Hatta aştı. Biz Covid sürecinde hiçbir projemizi askıya almadık. Tamamını sürdürdük. Bu sene 56 bin ton sıcak asfalt attık. 40 adet dönel kavşak yaptık. Zaten şehri dolaşırken fark edersiniz, şehirde doğru dürüst trafik ışığı kalmadı. Trafik kazası sayısı azalan tek il 81 ili arasında Bolu oldu. 200 bin metrekare kilitli parke taşı döşedik 2020 yılında. Yine 35 bin metrekare plak taşı, 45 bin metrekare bordür taşı döşendi. Bu sürede 22,5 kilometre uzunluğunda kanalizasyon ve yağmur suyu hattı döşemiş olduk. Belki rakam sizi şaşırtacak ama 19 ay boyunca 83 kilometrelik yeni yol açtık Bolu'da.
Yine Sayın Genel Başkan Yardımcım, geldiğimizde Bolu'nun en önemli sorunlarından bir tanesi çöp sorunuydu. Yani %13.7 şikayet vardı. Son yaptırdığımız araştırmada bu şikayetler %4.7'ye kadar düştü Bolu'muzda. O anlamda da iyi gittiğimizi düşünüyorum. Yine tabii bu süreçte uzun süredir Bolu'da tartışılan bir DSİ kanalımız var. Büyük bir kanal. Şehir anlamında da büyük sıkıntıydı. Onun kapatma izni aldık. Yaklaşık 30 milyon liraya mal olacak bize. Şu ana kadar 2,5 kilometresi kapandı. Yıl sonuna kadar 5,5 kilometresi kapanacak. Önümüzdeki yıl yapacaklarımızla birlikte 8,5 kilometrelik hattımızı kapatacağız. Karadere Tünelimiz var biliyorsunuz. Karadere Tüneli yapıldı diyorlardı ama Karadere Tüneli sadece açılmış. Normal bir tünel değil, içme suyu için 5 metre genişliğinde 4 metre yüksekliğinde. Bunun iç kaplamasının yapılması gerekiyordu. Şu anda %76 seviyesinde iç kaplama tamamlanmak üzere. Zannediyorum Ocak ayında tamamlanacak. DSİ de çalışmasını bitirince Karadere sularını Bolu'muza vermeye başlayacağız. Bu da yaklaşık 18 milyon liralık bir projeydi. Yine bizim dönemimizde başlayan, şu anda yine %60 seviyesinde olan biyolojik pis su arıtma tesisi. Tam 65 milyon liraya mal oluyor. Bolu tarihinin, belediye tarihinin en büyük yatırımı. O da dediğim gibi %60 seviyesinde. Geçen yıl Sayın Genel Başkanımızın temelini attığı Orman Bölge Müdürlüğü binasını biz belediye olarak yer karşılığı yapacağız demiştik. Nasip kısmet olursa orayı tamamladık. 22 milyonluk bir projeydi. Yarın da Orman Bölge Müdürlüğü'ne bunun teslimini yapacağız. Son olarak burayı anlatmak istiyorum. Burası yaklaşık 4 yıldır bu halde. Bizim geldiğimizde, göreve geldiğimizde burası ihale edilmişti ancak müteahhit tasfiyeye gitmişti. Buranın projesinde bazı değişiklikler yaptık ve kat karşılığı ihaleye çıktık. Kat karşılığı ihalede belediyemizin şirketi ihaleyi aldı. Yani kabaca söylersek burada yapılacak iş yerlerinin yarısı bizim, yarısı da belediyemizin %100 hissedarı olduğu Bolu Belaşı. Bu binamızda yaklaşık 240 gün içerisinde ileri kabası bitecek. Yani seneye bu zamanlar tamamen bu bina kullanılır hale gelecek. Bunların bir kısmını belki satacağız, bir kısmını da kiralayacağız.
Söyleyecek çok şey var da sözü de çok uzatmak istemiyorum. Bizim açımızdan Covid'e rağmen verimli bir yıl oldu. Ama 2021, 2022 ve 2023 yılları çok daha verimli olacak. Bunun müjdesini size verebilirim. Allah'a şükür gelirimiz, giderimiz dengeli. Önümüzdeki yıl büyük projelerimizden birini daha başlatacağız. İşte şu büyük sunun olduğu yerde Cumhuriyet Bahçesi'ni yapmaya başlayacağız. Oradaki parkın büyüklüğü yaklaşık 400 dönüm olacak. İlk etabını, yani 113 dönümlük kısmını da önümüzdeki yıl Allah'tan bir keder olmazsa tamamlamış olacağız.
Öncelikle şunu belirtmekte fayda var. Biliyorsunuz dün 10 Kasım'dı. Ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediye intikalinin 80. seneyi devriyesiydi. O hiçbir zaman eğilmediği, o hiçbir zaman aldatılmadığı ve aldatmadığı için bugün bizler dimdik ayaktayız. Evet, kapatma döneminin yaşandığı pandemi dönemlerinde Sayın Belediye Başkanımız Tanju Özcan gerek yaptığı indirimler, gerek vatandaşın ötelemeleri, gerek vatandaşa karşılıksız olarak dağıttığı yardımlarla Türkiye'de nüfusuna ve bütçesine oranla birinci il olmayı başardı. Bunu kendisine yürekten kutluyor ve halkın yanında halk için destek verdiği için de kendisine teşekkür ediyorum. En yakın çalışma arkadaşım olan Tanju Özcan'ın Bolu'ya getirdiği sosyal demokrat halkçı belediyelik için kendisini takip etmekten gurur, bunları size anlatmaktan da onur duyuyoruz. Başarıların devam olsun kardeşim. Teşekkür ederiz.
Bolu'da olmaktan, böyle güzel bir Karadeniz şehrinde bir Karadenizli, geçmişte belediye başkanlığı yapmış Karadenizli milletvekili olarak burada olmaktan son derece mutlu olduğumu ifade ediyor. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. 31 Mart'ta Türkiye'de bir şeyler değişti artık. Türk milleti bir karar verdi ve yerelde dedi artık bir şeyleri değiştirelim. Bir anlayışı değiştirelim. Doların yeşilini değil, doğanın yeşilini seven insanları göreve getirelim. Artık rantı değil, halkı düşünen insanları göreve getirelim. Türk milleti dedi ki artık bu anlayışa dur diyelim ve bizim çocuklarımızın yarınlarını düşünen, bizleri her anlamda öncelikli hizmetlerimizi önemseyen bir yapıyı göreve getirelim. Ve Türkiye'nin nüfusunun %50.8'ini Millet İttifakı'nın belediyelerine verdi.
Ve bugün bakıldığında ekonomik büyüklük olarak da %67'sine hitap ediyoruz. Aldığımız bu sorumluluğu farkındayız. Bu sorumlulukla hareket ediyoruz ve bütün belediyelerimizle bu sorumluluğu bilerek hizmetlerini sürekli artırıyor. Bugün Bolu'da bir temel atma törenindeyiz, bir açılıştayız. Aslında Sayın Başkan az önce hizmetlerini sıralarken gözüme baktı. Başkanım fazla uzatmayalım isterseniz, ben gerisini daha fazla anlatmayayım dedi. Ben biliyorum ki birçok hizmete Bolu'muzda imza attı. 1,5 yıl içerisinde hem bütçe denkliğiyle hem de o tasarrufu öne alarak ortaya koyduğu hizmetlerle çok değerli Bolularımıza hizmet etti, sorunlarını çözdü. Çözmeye de devam edecek. Diğer belediyelerimiz de aynı şekilde bu çabanın içerisinde. Bizim bir amacımız var. Bu millete bir borcumuz var. Onu da yerine getireceğiz. Öyle mega projelerle falan işimiz yok. Bu milletin parasını çarçur etmek gibi bir niyetimiz de yok. Öncelikleyerek vatandaşın en önemli sorunlarını öncelikleyerek çözüm üretmek. Bugün bakın, örneğin Ankara'ya gittiğinizde bir Anka Park diye bir park yaptılar. 5 milyar liraya ve şu anda çöp oldu. Bu Ankaralıların paralarıyla yapıldı burası. Vergileriyle yapıldı ama şu anda çöp oldu. Ama o zaman anlatırken bizim vatandaşlarımıza, milletimize mega proje, şöyle proje, böyle proje diye anlatıyorlardı. Ama şu anda kullanılmıyor. O yüzden bütün belediye başkanlarımız vatandaşlarımızın sorunlarını öncelikleyerek, onların en önemli sorunlarına çözüm getirerek hizmetlerine devam ediyor. Sayın Belediye Başkanımızın daha önce milletvekilliği vardı. O size milletvekili olarak hizmet veriyordu. Şimdi belediye başkanı olarak hizmet veriyor. Bütün tecrübesini, birikimini, enerjisini burada gerçekleştiriyor. Biz de Ankara'dan gördüğümüzde inanın gururlanıyoruz. Hani eski bir belediyeci olarak hani bir tabir vardır Anadolu'da bilirsiniz. Eşekten düşenin halini eşekten düşen anlar misali. Onun ne yapmaya çalıştığını, nasıl mücadele ettiğini en iyi ben görüyorum, ben izliyorum. Ve gerçekten Bolu'muzda 1,5 yıl içerisinde çok önemli hizmetlere imza attı. Pandemi döneminde biz her gün belediyelerimizden veri istedik. Her gün kaç maske dağıtmış, ne kadar alanı dezenfekte etmiş, kaç vatandaşımıza ulaşmış, bunları her gün kendilerinden istedik. Ve o sıralamaları yaptığımızda kendisi de ifade etti ama ben bunu buradan da söylüyorum.
Bu pandemi sürecinde en başarılı şekilde süreci yöneten, vatandaşımızın maske ihtiyacını, dezenfektan ihtiyacını ve bütün alanları sterilizasyon yapma anlamında en başarılı belediyemizdi. Ben kutluyorum Sayın Başkanım. Tekrar tebrik ediyorum sizleri. Evet, bir selamı da iletmek istiyorum. Sayın Genel Başkanım Kemal Kılıçdaroğlu'nun sizlere selamları ve sevgilerini iletiyorum. Kendisi aslında o da gelmek istedi ama bugün Ankara'da yoğun programları var. Beni görevlendirdi. İnşallah buranın açılışında beraber oluruz. Bu iş merkezinin açılışında ve diğer açılışlarda beraber oluruz. Biz inanıyoruz ki hep birlikte bu ülkede bir arada yaşayacağız ve sorunları birlikte çözeceğiz. Ayrıya gayrıya düşmeden, asla ve asla ayrışmadan bu ülkede kardeşçe barış içinde yaşayacağız. Bu ülkenin nimetleri hepimize yeter. Yeter ki bu ülkede bir şeyler har vurup harman savurulmasın. Bu insanların vergileri doğru yerlerde kullanılsın ve bu ülkede birileri hesap verebilir olsun. Bu olduğunda başaramayacağımız hiçbir şey yok.
Sübhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab. Ya Rabbi, insanların en hayırlısı insanlara hizmet edenlerdir düsturuyla yola çıkan, gece gündüz yılmadan, usanmadan, gayretli bir şekilde çalışarak Bolu Belediye'mize hizmet eden Belediye Başkanımız Tanju Özcan ve uhdesinde çalışmakta olan Bolu Belediyesi çalışanlarımıza yardım eyle ya Rabbi. Dün 82. yıl dönümünde andığımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm gazilerimizi savaş meydanlarında canlarını hiçe sayarak al bayrağımız uğruna, vatanımız uğruna canlarını feda eden tüm şehitlerimizi de minnetle, şükranla anıyoruz. Ya Rabbi, onların ruhlarını da şad eyle. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kına azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırlı olması temennisiyle El Fatiha.
Hayırlı ve uğurlu olsun.